Arkadaşlar oyuna yeni eventler gelmiş. Bu eventler aslında dün geldi ve biliyorum aslında dün çekmeliydim bu videoyu ama bir türlü fırsat bulamadım. Hatta bayağı yorgunum da şu an. Anca çekebiliyorum videoyu. Şöyle gelen eventlere bir beraber bakacağız. Sonra oyunda girip biraz da oyunda bakacağız. Size birkaç bir şey de açıklamam lazım aynı zamanda. Biraz da dediğim gibi onlara da bakacağız. Daha sonrasında videoyu yavaştan bitiririz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Kozmik Öz eventi geliyor. Bildiğiniz üzere bu event ayda bir falan geliyor oyuna. Gayet güzel bir event. Bayağı CTP alan arkadaşlar var bu eventten. Bana çok nadir geliyor ama gene de güzel bir event olduğunu söylemeliyim. Şu anda oyuna bu gelmiş. Zaten oyunda gene bakacağız. Bir de diğer eventlere bakalım. Bir diğeri de arkadaşlar 8 hafta giriş etkinliği adı altında geliyormuş. Bu da ayın işte 31'inde başlamış. Ocak 31'inde. Bu da işte dün oluyordu. İşte ne kadar sürecek? Ta ki 4. aya kadar arkadaşlar. Yani aşağı yukarı 3 ay boyunca sürecek. 4. ayın 30'unda da bitecekmiş. Neler varmış bir ona bakalım. Altın, enerji falan filan çok buralar önemli değil. Şurada güzel kristal var arkadaşlar. Kristal ödülleri çok güzel oluyor. Gene boyut özü gayet güzel. Enerji falan her zaman iyidir. 3. haftada gene çok önemli bir ödül yok. 4. haftada gene kristal var. Titan bileşen paketi var. Çok güzel. 5'te çok önemli bir şey yok. 6'da gene kristal, boyut özü falan filan. 7'de kostüm TP çipi falan biraz güzel. Enerji zaten güzel. Ondan bahsettim. Son haftada da 8. haftada da kristal, full uyandırılmış ISO 8 ve gene titan bileşen paketi gibi güzel ödüller var ki gizli bilet falan da aslında güzel diyebilirim. Son eventlere bakalım arkadaşlar bir de. Evet, şöyle iniyorum arkadaşlar. Bu Sevgililer Günü için yaptıkları bir event, yani o ad altında yapıyorlar diyebilirim. İlk olarak enerji bonus görevi var. Şu an oyuna da gelmiş zaten. Enerji harcadıkça belli ödüller alabiliyorsunuz. Güzel. Karakter sıralama etkinliği geliyormuş. Spider-Man karakteri için kristal ödülü veriyor. Spider-Man karakterini biraz kasarsanız iyi olur. Bunun dışında bir de Scarlet Spider karakterine de gene sıralama etkinliği geliyor. Ama çok önemli bir ödül yok onun diyebilirim. Devam edelim. Her hesaba Vibranium sandık gönderilecekmiş Cuma gününden itibaren. Güzel. Mega kategori 2 bileti çıkarsa bayağı şanslısınız demektir. Arkadaşlar kart çıkarma ücretinde %50 indirim geliyormuş. Çarşamba günü, yani bugün başlıyormuş. Güzel. Yani bir 4 gün falan süresi var. Değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında 7 gün giriş etkinliği geliyormuş. 7. günde kristal ödülü, 5. günde güçlenme puanı veriyormuş. Gayet güzel ödülleri var. Bu giriş etkinliği güzelmiş. Bunun dışında Evet, yeni bir üret etkinliği geliyor arkadaşlar. Bunu oyunda deneyeceğim. Değineceğim. Direkt geçiyorum, o yüzden çok üstüne durmayacağım. Evet, şuraları da geçiyorum. Buraları da geçiyorum. Evet. Bu şeylerde, eventlerde bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi üret etkinliğine oyunda bakacağız. Oyuna girip biraz orada konuşalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Kozmik Öz etkinliğine bir değinelim kısaca. Burada bildiğiniz üzere belli ödüller geliyor arkadaşlar. City falan geliyor bazen, aşırı iyi oluyor. Yani gelirse değerlendirebilirsiniz. Bana Titan Bileşen paketi geldi. Açıkçası bu aralar bayağı bir ihtiyacım var kategori 3 malzemesine. O yüzden bunu alıyorum. Bunun dışında da işte gene buradan güzel ödüller var alabileceğiniz. Bayağı yani çok güzel bir etkinlik arkadaşlar bu. Benim bayağı sevdiğim bir etkinlik. Değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi hani şeyler vardı. Enerji harcama bonus görevi falan filan var. İşte enerji harcadıkça ödüller alabiliyorsunuz. Bu gelmiş. Bir de giriş etkinliklere kısaca bakmak istiyorum. Giriş etkinliklerine daha doğrusu. 8 hafta giriş etkinliğinden bahsetmiştim. Bir de bir haftalık 100 kristal veren bir etkinlik daha gelecek. Onu da göreceğiz. Ama asıl bahsetmek istediğim şu üret kısmı. Şimdi arkadaşlar siz bu çikolataları iki yerden üretebiliyorsunuz. Biri boyut görevi, diğeri de gönderim görevi. Hatta şöyle beraber boyut görevinden bir şey yapalım. Şöyle hatta ben de bir şey yapayım. Enerji de alayım da biraz. O şekilde yapalım. Nereden alabilirim enerji? Gelen kutumda vardır. Hatta şey gönderim görevinden güzel geliyor arkadaşlar. Toplamadıysam toplamışım. Şuralardan biraz enerji alalım. Şöyle 100 enerji şuradan alalım. Yani şu yeterli olacak. Şimdi arkadaşlar boyut görevinden bayağı geliyor. İlk olarak şöyle 3. şeye geçelim. Şuradan ben kostümlerini de tamamlıyorum da arkadaşlar <laughs> karakterlerin. O yüzden 3. takıma geçiyorum. Şimdi şuradan bakalım ne kadar çikolata aldık. Arkadaşlar bakın şuradan bir 4 gelmiş. Şuradan sondan gelmiyor. Şu üçüncü şuradan gelmiş mi? Evet, buradan da gelmiş 6 tane. 4 tane daha gelmiş. Şuradan 6 tane daha gelmiş. 5 tane daha gelmiş. Deli gibi geliyor yani. Rahat bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Gene şuralarda, şuradan gelmemiş. Şuradan 5 tane gelmiş. Yani bayağı geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Gene bir kere daha bastım. Gene bayağı çikolata geliyor. Şimdi bu konuda da size bir tavsiyede bulunacağım. Neyse şöyle direkt üret kısmına geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şurada hani çikolata üretmek için sizden malzeme istiyor ya. Bakın 400 tane işte karantina madde istiyor. İşte 400 tane non karanlık taşı istiyor. Yani şurada Phoenix suyu, şurada Emkran kristali falan istiyor ya. Arkadaşlar benim tavsiyem size şu: bunu yapmayın. Bu malzemeleri harcamayın. Bu malzemeler lazım olan malzemeler. Zaten size Gönderim görevi ve boyut görevinden baya baya çikolata geliyor. O yüzden de bunlara gerek yok. Buradan yani gönderim görevinden, boyut görevinden falan gelen çikolataları harcayın sadece. Bu size gene de yetecek. Şimdi şöyle baktığımız zaman en altta iki güzel ödül var arkadaşlar. Biri Odin kutsaması sandığı, biri de seçici Odin kutsaması aldığınız yerler. Şimdi benim şu konuda da yani bunlar konusunda da bir yani şöyle bir tavsiye vereceğim. Arkadaşlar Odin kutsaması sandığını gelen çikolatalarla alın ama bana kalırsa seçici Odin kutsamasını almayın. Çünkü sizden bayağı bir çikolata istiyor. 40 tane şu ikili çikolatalardan istiyor. İkili çikolata elde edebilmek için de şöyle bakalım. 10 tanesi için 50 tane normal çikolata harcamanız lazım. Peki bizden kaç tane istiyordu? 40 tane istiyor. Yani şundan 4 kere üretmeniz lazım. 4 kere üretince de sizin 200 çikolatanız gidiyor. Ama şöyle bir durum var ki bunun başarı şansı %5. Bakın sağ altta yazıyor. Yani garanti olarak vermiyor size. %5 şansla veriyor. Ve %5 şans içinde bu kadar yani sürekli sürekli çikolata harcamanız gerekecek. Bana kalırsa gerek yok. Şu Odin sandığını alın. Şunu es geçin. Peki şey diye sorabilirsiniz. Kardeşim peki biz bu atıyorum bunu aldık bu sandığı. Ondan sonra geri kalan çikolatalarımızı ne yapalım diye soracak olabilirsiniz. Arkadaşlar onunla da gelip şuradan şu gelişmiş malzeme sandığından üretin. Yani normal malzeme sandığı değil de gelişmiş malzeme sandığı. Bundan oldukça güzel ödüller çıkıyor. Bakın şöyle baktığımız zaman ne çıkıyor diye. Non karanlık taşı, parçalanmış karanti madde, işte Phoenix tüyü, M'Kran kristali, kozmik öz, boyut özü, <laughs> titan bileşen paketi, uyanmış kristal ve Mendele cevher parçası gibi çok güzel ödüller alabiliyoruz. Normalinden çok iyi ödüller çıkmıyor. Tamam hani non karanlık taşı, Phoenix tüyü falan filan bunlar iyi ama hani yükseltme paketi ve boyutu enkazı o kadar da iyi değil. O yüzden gelişmiş malzeme sandığı biraz daha iyi olur. Yani çikolatalarınızın fazlasını buraya harcayabilirsiniz. Bir tanesi için 10 tane şu çikolatadan istiyormuş. Bunu da işte üretmek için 50 tane harcıyorsunuz. 10 tane üretiyorsunuz. İşte böyle böyle üretip o sandıktan açabilirsiniz. Yani arkadaşlar dediğim gibi hani toparlayacak olursam benim size tavsiyem şu. Bir tane şundan üretin. Odin kutsaması sandığından. Odin kutsaması da her zaman iyidir. Geri kalan çikolatalarınızı gelin buradan şu ikili çikolatalara dönüştürün. Bu ikili çikolataları da gelip gelişmiş malzeme sandığına harcayın. Yani çikolatalarınızı bu şekilde değerlendirin. Ve bir diğer tavsiyem de kesinlikle çikolata üretmeyin. Bana göre çok fazla istiyor. Çünkü 10 tanesi için 400 Phoenix tüyü falan istiyor arkadaşlar. Değmez bence. Dediğim gibi yani bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ki zaten şeyden, boyut görevinden falan da baya baya geliyor. Bu şekilde harcayarak baya bir çikolata da toplayabilirsiniz. Gayet güzel bir event. Ben bu eventi çok sevdim arkadaşlar. Bunu da değerlendirin derim. Bakalım başka eventler geldikçe de göreceğiz. Üret eventleri genelde baya güzel oluyor arkadaşlar. Şu üret kısmına gelen eventler. Yani umarım daha sık getirirler. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoda şimdilik bu kadar. Bahsettiğim gibi çeşitli videolar gelecek. Nerede o? Evet, Demir Çekiç ve Silah Hex karakterlerine de video çok yakında gelecek. Onun da bilgisini vermiş olayım. Evet arkadaşlar, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.